Evet, iki beş bir dörtlerin döngüsünün son üç adımı. Dörtlerin döngüsü neydi? Diatonik dörtlerin döngüsü do, fa, artık dörtlü bu şekilde do'ya kadar gidiyordu. Kromatik dörtlerin döngüsü neydi? Gerçek dörtler, hiç kromatik dörtlerin döngüsünde artık artık dört yok. Neyse o. <clears throat> O şekilde gidiyor. Bunların son üç adımı yani bir, dört, yedi, üç, altı, iki, beş, bir. iki, bir majör skalada ikinci derece minör akor. beş, bir dominant akor. <clears throat> bir ise majör yedili, tonik, karar. Bütün seslerin o tarafa doğru çekildiği bir başlangıç noktası. Dolayısıyla biz iki beş bir ile ilgileniyoruz. Yani diyoruz ki iki, beş, bir. Neden ilgileniyoruz? Çünkü e, gerek pop müziğinde, gerek klasik müzikte, gerek caz müziğinde iki beş bir kadansı çok çok önemlidir. Neden kadans diyoruz? Çünkü iki ile bir başlangıç, beş ile bir gerilim, bir ile ise bir çözülme. Gerilme ve çözülme. Müzik zaten gerilme ve çözülme üzerine kurulu. Sadece bu yumuşak akorlarla olsa müzik müzik olmuyor. Önce bir gerilmesi, ondan sonra çözülmesi gerekiyor. İşte bu gerilimi yapan dominant akorlar. Şuradaki dominant akordaki şu triton. Bunları biliyoruz. Majör akorlarda bir, birinci derece ve dördüncü derece majör yedili, iki, üç, altıncı dereceler minör yedili, beşinci derece dominant yedili, yedinci derece ise yarım diminish dediğimiz yine bir minör akor ama beşlisi si minör olur böyle olduğu zaman. Beşlisi eksiltilmiş minör yedili akor. <clears throat> iki beş bir dediğimiz zaman da iki beş bir. Bunları çeşitli şekillerde e, çalışabiliyoruz. En kalabalık şekilde diyeyim dört tane ses. Bas, tenor, alto ve soprano. Bu şekilde kök akoru önce basıyoruz. Egzersizlerden bir tanesi. Daha sonra e, böylece bir konumlanma yapıyoruz. Yani işin başındayız. iki, beş, bir yapacağız ya. iki, beş, bir. ikideyiz şu anda. iki hangi skalanın ikinci derecesi? Do majör skalasının. iki, beş yapmak için buradan buraya gitmiyoruz.
Eğer şuradaki iki sesi skala boyunca, yani soprano ve altoyu skala boyunca sola çektiğimiz zaman zaten beşe gitmiş gibi oluyoruz. Aynı şey. Daha kısa. Buradan sonra da tekrar buradaki sol taraftaki bas ve tenoru skala boyunca çektiğimiz zaman çözülmüş oluyoruz. Bir. Yani hazırlık, gerilme, çözülme. Hazırlık, gerilme, çözülme şeklinde gidiyor. Aralık olarak bakarsak eğer iki, buradaki sesler e, yarım ve tam olarak gittiklerinde skala boyunca gitmiş oluyorlar zaten. Sıra sol taraftaki seslere geldiği zaman yarım ve tam olarak gittikleri zaman zaten skala boyunca gitmiş oluyorlar. Yani bizim oradaki skalanın ne olduğunu o anda bilmemize gerek kalmıyor. Bundan sonra yeni bir rotaya girmemiz lazım. Çünkü on iki tane majör skalamız var. on iki majör skalası demek on iki tane iki beş bir demek. Bir sonraki skalaya geçmek için, alıştırmak için elimize yaptığımız şey, burası yedi, burası üç. Onu hemen tekrarlayalım yine. Bir akorda birinci, üçüncü, beşinci ve yedinci sesler bunlar. Neden? bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Do majörde böyle ama re minörde bir, üç, beş, yedi. bir. Buradan başlıyoruz bu sefer çalmaya. Çünkü skala buradan başlıyor. Tamam. Doğruya, doğruya modu. bir, üç, beş, yedi. Şimdi <clears throat> buraya geldiğimiz zaman üç ve yediyi yarımşar ses pesleştiriyoruz. Neden üç ve yedi? Çünkü üç ve yedi guide tonlar, yani rehber tonlar. üç ve yedi değiştiği zaman akorun e, kalitesi değişiyor. Üçüncü ve yedinci sesleri yarımşar ses pesleştirdiğimiz zaman akor iki oluyor. Yani tekrar iki konumuna gelmiş oluyor. Fakat başka bir yoldayız bu sefer. Başka bir tarafa doğru bakıyoruz. Yine aynı şeyi yapıyoruz. Soprano yarım, alto tam ve bir dominant akor elde ediliyor. İkinci çevrim bakın. iki fa dominant. Minör yedilisi, majör üçlüsü. Dominant akorlarda e, minör yedili var ama majör üçlü var. Minör üçlü olsa o minör yedili oluyor. Ama yedili minör, üçlü majör olduğu zaman dominant. Burası beşli, burası yedili, burası kök, burası da üçlü. Ve son adım sol taraftaki her iki ses bas ve tenor yarım tam yapıyorlar. Hep yarım tam, yarım tam yapıyor. Yine skalayı bilmeme gerek yoktu. Yarım tam yaptım oldu. Ve tekrar hazırlanıyoruz. yedi ve üçü minör yapıyoruz.
Sonra yeniden sağdakiler yarım tam, soldakiler yarım tam. Yine skalayı bilmeme gerek kalmadı. Yarım tamlarla yaptım. Akorlarımızı kontrol etmek için. Kök akorlar. Majör üçlü, minör üçlü, majör üçlü olduğu zaman bir majör akordur. Eğer minör üçlü, majör üçlü, minör üçlü olduğu zaman bir majör akordur. Burada da yine ne yaptık? Yedili ve üçlüyü minör yaptık. Ondan sonra sağdaki yarım tam, soldaki yarım tam. Tekrar minör yaptık. Sağdaki yarım tam, soldaki yarım tam. Tekrar minör yaptık. Sağdaki yarım tam, soldaki yarım tam. Re majör yediye geldik. Bunu da minör yaparsak ilk altı skalayı bitirmiş olduk. Hemen yarım ses dize geçiyoruz. Minör olarak konumlandık zaten. Çünkü minör olarak geçtiğimiz için zaten konumlanmış oluyoruz. Yarım tam, yarım tam. Re bemol majör. Akorları da söylersek çok iyi olur. Ee, yedileri tekrar, yedili ve üçlüyü tekrar minör. Re bemol minör, re bemol minör, yarım tam, yarım tam, Si majör yedili. Yine konumlanıyoruz. Yedi ve minör yapıyoruz. Si minör yedili. Yarım tam, yarım tam, mi dominant ve la majör yedili. Tekrar minör, yarım tam, re dominant ve <clears throat> sol majör yedili. Sol majör yediliden sonra bunu da minör yapıyoruz. E, iki, beş, bir, Fa'ya geliyoruz. Fa'yı da minör yapıyoruz. Yarım tam, yarım tam, yarım tam, yarım tam. Mi bemol majör yedili. Bunu da minör yaptığımız zaman zaten diğer altı skalayı da bitirmiş oluyoruz. Kalabalık olarak dedi. Bunu daha da sadeleştirebiliriz. Sadeleştirdiğimiz zaman ne olacak? Bakın. Re'den başlıyoruz yine do majörden. Bir, sadece sol elle bas çalacağım. Sağ elle ise guide tonları basacağım. Yani üç ve yediyi basacağım. Re'nin üçüncü sesine fa. Yedinci sesine do. Şimdi böylece buradaki dört tane ses üçe indi ve voicing genişledi. Daha güzel, daha geniş bir ses elde ettik. Buradaki aralıklara dikkatinizi çekiyorum. Burada bir beşli aralık var bakın. Stabil bir aralık. Dolayısıyla re minör stabil bir e, akor. ikiden sonra ne geliyordu? beş. beş ile yedi dominant. Dominantın içerisinde ne vardı? üç ve yedisi her zaman tritondur. Eğer buradaki sesi yarım ses pesleştirirsem bakın bir triton oluştu. Artık e, dörtlü. Eksik beşli. İkisi de aynı şey. Triton. Bunu tabii triton yaparken bunu ne yapacağım? iki, beş, bunu bir dörtlü götürüyorum. Sol, sol dominant.
Ondan sonra bunu tekrar beşli, beş yedi götürüp bunu da beşe tamamlıyorum. Nasıl beşe tamamlamak için zaten bunu ne yapmam lazım? Bunu buraya getirmem lazım. Bu kadar basit. Geldim do majör yediliye. Şu anda do majör yedili. Kök, üçlü ve yedili. Beşli hiç önemli değil. Beşli şu anda basmamız gerekmiyor. Bunu minör yapmam için ne yapmam lazım? Sağ elimde üç ve yedi var. üçü de yediyi de yarım ses pesleştiririm. Minör yaptım. Do minör. Şimdi tri, e, sağ tarafı triton yapacağım. Burayı da dört götüreceğim. Böylece dominant. Beşliye tamamlayıp burayı da beş geri götüreceğim. Hep aynı şey. Tekrar minör. Burada minör yaptığımız zaman yine aynı yere geldik. Bu sefer ne yapacağız? Aynı şekilde re diyezden başlayacağız. Diğer altı skalayı bitirmek için. Burayı da yine üçlüsünden başlıyorum. Minör üçlü. Burası da beşli. Aralık. Burada şaşırmayacağız. Köşelerde tekrar aynı yere geldik. Döngüye gireriz bundan sonra. Bu da güzel bir egzersiz. Bunların için çalışıyoruz. iki beş bir voicinglerini rahat rahat yapabilmek için çalışıyoruz. Bu şekilde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. iki beş bir caz müziği de olmazsa olmaz. Görüşmek üzere.